Kırmızı lahanayı neden bolca tüketmelisiniz? Çok eski devirlerde tüketilen, hala günümüzde de sağlıklı beslenme reyonlarında yerini alan bir lahana türüdür. Kat kat yapraklarının her birinde, sağlığınız için bulunmaz faydalar barındırır. Akdeniz kökenli olan bu sebze, zayıflamak isteyenden, kanser için önlem almak isteyenlere kadar, etkili olmaktadır. Lahana çeşitleri arasında ülkemizde en çok, rengi mora yakın olan türü yaygındır. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Göz sağlığını koruması, kalp dostu olması, sindirimi kolaylaştırması, kanserli hücreleri önlemesi, şeker hastalığını hafifletmesi, kas ve kemik gelişimini desteklemesi ve üst solunum yolunu rahatlatması konuları, başlıca faydalarından bazılarıdır. Detaylandırmak gerekirse, kırmızı lahana ya da diğer adı ile mor lahana, salatadan detoks suyuna kadar lezzetli şekilde kullanılmaktadır. Tükettiğiniz bu sebzeyi daha iyi tanımak için, faydaları nelerdir sorusuna en iyi cevapları çok vaktinizi almadan, bilgi sahibi olmanızı sağlayacak kadar, biraz detaylandırdık. Vakit kaybetmeden yedi önemli faydasına geçelim. Göz sağlığını korur. Yapısında, A gözlere zarar verecek U V ışınlarından koruyan maddeler yer alır. Lutein maddesi sayesinde, güneşin zarar veren ışınlarını, vücudunuzdan uzaklaştırır. Güçlü ve sağlıklı gözlere sahip olmak için, kırmızı lahanayı mutfağınızda sıkça tüketmeniz önerilir. Kalp dostudur. Faydası ne olabilir diyorsanız, cevaplardan biri olan kalp dostu olmasını, aklınızda tutmak için, kepçanlı rengine odaklanarak, kalp ile bağlantısını zihninize yerleştirebilirsiniz. Kalp sağlığını her dönemde korumak, daha sağlıklı bir geleceğin temellerini oluşturur. Kan basıncını düzenleme etkisine sahip kırmızı lahana, sizi kalp hastalıklarından korur. Kırmızı kan hücrelerinin oluşmasını ve canlı kalmasını sağlar, daha düzenli kalp atışlarını da gerçekleştirir. Sindirimi kolaylaştırır. Hem salatası ile, hem de suyu ile mideyi rahatlatan bir sebzedir. Antioksidan maddelerden oluşar, yiyeceklerin daha kolay sindirilmesinde de rol oynayarak, mide hastalıklarının önüne geçer. Faydaları ile gündeme gelen kırmızı lahananın, zararları üzerine herhangi bir bulgu yoktur. Sadece tuzlu tüketildiğinde, kısa bir süre için mide şişliğine neden olabilir. Kilo verme süreçlerinde, faydası diyetisyen ve uzmanlar tarafından da bilindiği için, sağlıklı beslenme rutinleri için önerilmektedir. Kanserli hücreleri önler. Serbest radikalleri, kanserli ortam oluşturmak için üreyen hücrelerdir. Hücre zarının bozulmasına neden olan serbest radikalleri önlemenin bir yolu da, kırmızı lahana tüketmektir. Serbest radikaller ile mücadele eden, vücudu bu hücrelerden koruyan bir sebzedir. D N A onarımında etkisi büyük olan mor lahanayı, evinizden eksik etmemelisiniz. Kırmızı lahana faydaları, Osman Müftüoğlu tarafından da, altı çizilen bir konudur. Müftüoğlu, kırmızı lahananın sülforafan içerdiği için, hastalıklardan koruyucu ve genç kalmaya yardımcı olduğuna değinmektedir. Şeker hastalığının etkilerini hafifletir. Yararları arasında, antidiyabet beslenme türünde, rahatlıkla tercih edilmesi de vardır.
Kan şekerini kontrol altına alır.
Bu görevini
Doğal insülin içermesi sayesinde gerçekleştirir. Düşük kalorili besinlerden biri olan mor lahana ile, şeker hastalığının etkilerini en aza indirebilirsiniz. Ani şeker düşüşlerini ve yükselmesini öğünlerinize ekleyerek önleyebilirsiniz. Kas ve kemik gelişimini destekler.
Kemiklerin
Güçlü kalması için, K vitamini almanız gerekir.
Bu vitamini
De, kırmızı lahanadan leziz şekilde karşılayabilirsiniz. Yapacağınız salata ve sebze suyu ile, çocukların daha sağlıklı iskelet yapısına sahip olmasını sağlayabilirsiniz.
Büyüme
Çağındaki çocukların, kırmızı lahana tüketmesi, ileri yaşlarda kemik erimesi riskini ortadan kaldırır. Kas ve kemikleri güçlendirdiği gibi, aynı zamanda kırmızı lahana, B on iki ihtiyacını da karşılar.
Böylece zihin gelişimi de Faydaları B on iki
Desteklenir. Açısından zengin olmasıyla, kat kat artmaktadır.
B on iki
Vitamininin faydaları, gün geçtikçe daha fazla keşfedilmekle birlikte, depresyon ve kansızlık rahatsızlıklarında etkisi bilinmektedir. Üst solunum yolunu rahatlatır.
Özellikle kış aylarında,
Kırmızı lahananın faydaları daha çok önem kazanır çünkü bu sebze üst solunum yolları sağlığını güçlendirir. Kırmızı lahana ile, enfeksiyon hastalıklarından kolayca kurtulabilirsiniz. Mor lahana suyunu, öksürükle geçen günlerinizde tüketirseniz, balgam problemini vücudunuzdan atabilirsiniz. Boğaz ve burun tıkanıklığı durumunda da, antioksidan etkisi sayesinde faydalı olacaktır ve solunum yollarını temizleyecektir. Kırmızı lahana zayıflatır mı? Antioksidan besinlerin zayıflama konusundaki gücü tartışılmaz.
Peki antioksidan
Bir sebze olan kırmızı lahana da, kilo vermeye yardım eder mi? Diyetler için kırmızı lahananın yararları arasında, düşük kalorili olmasına rağmen yüksek besleyici içeriğe sahip olması da vardır. Kırmızı lahanada diyet lifi yer alır. Salata içinde tuzsuz ve yağsız şekilde tüketilebilir. Kırmızı lahanada diüretik etki bulunur.
Böylece metabolizma
Hızı yükselir. Kırmızı lahananın, kalorisi çok az olduğu için, sebze suyu şeklinde de hazırlanıp tüketilmesi önerilir. Diyet ara öğünlerinin renkli içeceği, kırmızı lahana suyu olabilir. Kırmızı lahana nasıl saklanır? Buzdolabında, her defasında doğrayarak kullanmak için, buzdolabına doğrudan koyabilirsiniz.
İhtiyacınız
Kadar almak için, dış yapraklarından tek tek soymanız önerilir.
Böylece dıştan
İçe doğru azalacaktır. Turşulama. Salamura yöntemi ile de, uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz an, kaşık kaşık alarak salatalara ekleyebilirsiniz. Mevsimlere göre fiyatı değişeceği için, ucuz olduğu günlerde alıp salamura yapabilirsiniz. Kırmızı lahana turşusu püf noktaları. Kırmızı lahana turşusu yapmadan önce, şu püf noktalarına göz atarsanız, turşunuz dillere destan lezzette olabilir. Mor lahana turşusunun bozulmasını engellemek için kaya tuzu kullanılması önerilir. Sirke ve su aynı ölçüde kullanılırsa, lahana turşunuz tam kıvamında olacaktır. Saklayacağınız cam kavanozun kapağının, sıkı şekilde kapanması gerekir. Hava alan kırmızı lahana turşusu, kısa sürede bozulmaya başlar. Son olarak, hazırlanan mor lahana turşusunu, buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Bu dört bilgiyle, lokanta usulü kırmızı lahana turşusu elde edebilirsiniz. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.